Öğleni bitirdim. Yine 5 dakika bekledim yani. Belki dedim birisi aynı zamanda, ki her gün oluyor, sifonu çekti. Çok mu bozuldun sabah söylediklerime? Doğru değil mi? Hı? Pişt. Anında damladı buradan koşarak. Otobüs gelirken uğurlamaya geldi. Şimdi bitirdi. Bana baktı çekiyor muyum diye. İner inmez o köşeye gelir gelmez onu da sepiyor. Ve bana bakıyor. Tesadüfen seveceği tuttu dakikalarca. Sıradaki parça şeymiş. The Deer's Demons. Buraya geldi. Gelmeden önce de sinek elime kondu. Kedi buraya geldi. Ay gitti şimdi, geldi burada, açamadım kamerayı. Açamadım, açamadım, bir reklamlar. Ekranı da büyütmüş. Nereye gitti buraya gelen kedi abi? Burada yanımda. Yanımdasın ha. Kaybol. Üstüme tırmanacak bir de. Eylemini yaptıktan sonra dışarı ışınlandı. Belliydi zaten. Neyi suratıma suratıma burada. Git onunla balık yakalayacak, verir sana. Ona yeteri kadar veriyorlar. Neden burada ben çok iyi biliyorum. Aa, bu besliyor burada. Bu besliyor be. Yemedi abi, al. Dostum, köfteyi yemiyor. Alır mısın yerden? Kirletme yerleri.
Yapma ya.
Yapma değil, Avrupa. Tezgaha bak, adam diyor orada orada yemiyor. Çünkü onun işlevi başka. Kamerayı da büyütmüşler. Küçülttüm.
Söyle dedim, kendi kaldırsın o köfteyi. Milletin yoluna attığı. Ve buraya ilk sıraya girer girmez tavandan duyduğum gibi bir kahkaha, cadı kahkahası türü. Martı gülüyormuş gibi. Sana bunu söylüyorum. Bir daha oraya istedin mi internetten bakmıyorsun.
Oraya ne demek?
Kent lokantasına.
Ha.
İnternetten bakmıyorsun.
Niye?
Öyle. Tamam mı?
Ne yanlış yazıyor.
Hazırlanıyorlar, görüyorsun.
Ya.
Yağma yok.
Nasıl internet?
Bir daha bırak bakıyorsun.
Kim gelmiş?
Kendin git.
Öyle şeyler yapma.
Öyle tezgah kurmuşlar işte.
Yusuf öyle şeyler yapma. Tamam mı? Öyle konuşma. Tamam. Tamam, bakmayacağım. Sen bilgisayarda bak.
Bak, bakarsan, gitmek istersen oraya,
Tamam gidelim biz bir tane alalım.
aha, kendin alacaksın.
Gitmeyin.
Tamam mı? Kendin gideceksin. Beni çağırma. Habersiz istiyorsan öyle çık, sesin çıkmadan besbelli takip ediyorlar.
Yani duyuyorum ya. Duyuyorlar yoksa.
Hiç tesadüf değil yani. Ha? Habersiz gidiyoruz orada, kedi yok. Şimdi geliyor, 3 tane vardı orada.
Hı.
Bir tane de bahçede.
O zaman biz gitmeyelim bir daha.
Bir de tam kapının önüne geldik.
Madem.
Kah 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 kah.
Ay.
Gülüş o cadıdan.
Ama boş ver onları ya.
Tavandaki martılar gibi.
Niye kendini ağlamıyorsun?
Kedi kaynıyor etraf. Yaşlıların yanına yanaşıyorlar sağdan soldan, önden arkadan. Köpek parkları boş her zamanki gibi.
Ne güzel çiçekler. Baksana.
Orada çocuklar için bir oyun alanı yapabilirler.
Güzel değil mi?
Bir spor yeri. Kulübeleri hala burada. Güçlü bir şeytan bu be. Bu lokantada ise en baştan beri belli kurduğu tezgah. En baştan yapılanlardan belliydi.
Mekanın içinde bok görmediğime şaşıyorum. Tekrar yarım saattir buradayız. Geldim, oturdum. <clears throat> Otur oturmaz ezan başladı. Ve kafesin önündeydi. Taksici, düdüt. Ben oturunca kalktı gitti. İlk konan bu temizlik yapacak. Servisi çok kirlenmiş. Zor yürüyorsun be. Sen nasıl araba sürüyorsun? Seni şişirmiş de şişirmiş parazitten. Balon gibi etmiş. Oo, tamircilik yapacak. <laughs> Taksiciden para almadı. Ve bizim cami kıblesine anahtarı olan geliyor. Mamalarıyla millet namaz kılarken besleyecek kıblede. Bu yeni bir din, İslam'ı bu hayvanların diniyle karıştırmışlar. Allah'a ortak koşuyorsunuz. Daha önce de videom var. Tam namaz kılıyorlar, kıblesine sıçtırıyor. <laughs> Hem de pislikle ortak koşuyorsunuz. Hanıma onu söyledim çünkü bunu ilk defa yaşamıyoruz be. Geç kaldım be dostum. İyi yerleştir. <laughs> Servislere takıntı. Hayır, servisler gaz kafesine takıntı. Şüphesiz. Sonra bir otomobil kondu oradan. Kalkar kalkmaz bu geldi. Yarım dakika geçmedi. Ardından sıçma rolü oynayacak kedi bir tane daha önüne. Bunu duyunca gidiyor. Kim duyuyor belli. Yerine. Nöbet yerine çık be. <laughs> Bir cat jungling'e başladı. Kapatalım, daha iyi görmeyelim bu şeytanları. Ben de temizleyeceğim. Temizlik için geldim buraya.